Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zero, bugün sizlerle Survival Games'e devam ediyoruz. 5 kişi var, 6 kişi var, 7 kişi var. 6 kişi sayalım biz bunu. Kolay GG yazılabilir. 2 dakika var. Ne kadar hoş. O zaman burası adam dolup taşar. Hayır. Şurası galiba ortadan yapılacağı yer ya da ben yanlış görüyorum. Evet, büyük ihtimalle öyle. Hayır, ortadan yapılacağı yer burasıymış. Steve oyuna girdi. Niye gidiyorsun Steve? Yok. Mümkün değil. 9 kişiye mümkün değil. Şöyle yapabilirim aslında. Uuu, buldum. Buldum. Şöyle yapmaktansa şöyle yapabilirim. Başlamadım. Arkadaşlar başlarken rahatsız olursanız, rahatsız gibi davranırsanız aşağınız gidiyor. Onun için ben rahatsız gibi davranmayacağım. Hadi inşallah. Umarım beni trollemezler. Bu arada şey güzel. Her şey güzel. Skin, evet. Chest'e skin yani iki son. Chest'ler bence çok iyi olmuş. Hani made in chest diyor yani. <laughs> Kısacası şaka şaka. Chest'ler kendini çok belli ediyor. Bence böyle daha iyi değil mi? Artist çocuk. Erkek. Zıplayayım mı? 30 dakika. Aynen <laughs> zıplayayım yalnız. Amaçsız mısın? Aa, vermek istiyorsun. Peki. Bak false. Bak yeni öğrendim. Ha ha ha. Hadi hadi çakmak. Bir şey alamadım. Kaç. Ölümüne kaç. Yalnız abi ya lag var ya. Lagına tüküreyim ya. Bu haritada her zaman sürekli lag oluyor ya. Drop yiyeceğim. Yeminle drop yiyeceğim ya. Şurada geleceğim, adamı avlayabilir miyiz? Artist adam.
Arkadan gelirseniz söverim. Bir trolleyebilir miyim? Deneyeceğim. Bence trollerim. Tabii oyun beni trollemeseydi. Ben buraya nasıl çıkacağım? Çok iyi. Hadi. Hadi. Hadi arkasına dönmeden. Hadi. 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 Hadi ya. Oo. Aşağı ettim. Oo, öldürdüm. <laughs> Free GG. Aşağı attım. Güzel de bence. <laughs> Şu chestlere bakalım. Direkt aşağı attım adamı yalnız abi, öldü direkt. Güzel et var. Mal buradaki şeyleri almamış. Mal. Mal işte. Dünyada biz buna mallık diyoruz. Şuradakini alabilirsem. Evet. Boş hayaller. Tamam. Ama az önce çok iyi oynadım bence. Şimdi. Hunter olma zamanı. Adam nerede? Adam burada. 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 Adam yok. Adam makro. Adam makro. Adam makro. Adam makro. Makronu tüküreyim. Makronu tüküreyim. Makronu tüküreyim. Makronu tüküreyim. Makronu tüküreyim. Makronu tüküreyim. Ay. Ya. Ya Allah belanı versin ya. Evet, gel bakalım. Gel bakalım makrocu. Makrocu. Ah. Ya. Ya var ya. Burada dönmeyi başaran ilk insanım. Ya. Etraf yağ olmuş ya. Elimden gelen <laughs> parmak izi yağları ya. Of. Şuraya sürekli dokunuyor. Yarım canla basıyor. Başlar evet. Öldüm. Geri geliyorum. Ay. Yeminle videoda. Videodayım. İnanmıyor ya. Videoya çıktın. Neredesin?
Bir şey yazmayacağım. Evet. Evet, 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 evet. Aç, aç. Aç. Ya. Tüküreyim ya. Böyle işe tüküreyim ya. Yarım canım var ya. Öleceğim ya. Ya nasıl çabuk başlar ya. Arkamda adam var mı ya? Acilen chest bulmam lazım ya. Vallahi ya. Ya incredible deme bana ya. Invisible no deme bana ya. No longer invisible deme ya. Uzun invisible yok oldu deme bana ya. Yarım canım var. Hay lanet girsin ya. Aha. Bok yedik. Hiç gözükmüyorsun. Vurursa ölürüz. Ama yemeği var. Öldü. Raykıt'tan öldü. Bulaşacaktı. Ama çarpıldı. Ya da hack. O da olabilir. Hadi be. Abi bu hacklerden nefret ediyorum ya. Yeminle ya. Ben yarım canım ne yapacağım? Ne bok yiyeceğim ben? Var yemeğim olsa neyse. Yemeğim de yok. Ne bok yiyeceğim? Invisible. Ah, chest. Oo, yemek. Oo. Tamam. İyisin. Müthişsin chest abicim. Canım dolsun. Canım dolsun. Hay ak. Aa. Ya. Hasta yanlışlıkla yok ettim. Aa, yine mi ya? Şu droplardan bıktım ya. Canı dolu artık. Beni sinir etme yavrucuğum. Şu adamı arkalasam nasıl olur? Canım artmıyor ya. Vur vur. Oo, canım yenilendi. Kestim. Kesiyorum herkes, patlıyor herkes. Güzel. Ama adam almış yemekleri.
Kestim adamı valla. Abicim ben sadece bakmıştım. Ya bakmıştım ya. Bakmıştım ya. Bakmıştım ya. Ya makrona tüküreyim ya. Yeter ya. Bugün kaçıncı makro ya? Ya başlarım makrona ya. Sıçayım makrona ya. Yeter ya. Yeter ya. Makro ya. Şerefsiz makrocu ya. Ya Windows 10 Edition'da oynamayın ya. Biraz şunlara ayrı yer çıkartın ya. Adil değil ya. Adil değil ya. Yemin ederim adil değil ya. Bu ne ya? Bok gibi ya. Sinir ediyorlar insanı ya. Ya yeter bu şu Windows 10 Edition'dan Pocket Edition'a ayırın artık ya. Bana 2 dakika Pocket Edition'dan girdin diye, mouse taktın diye şey dediler, makro dediler. Windows 10 Edition'dakiler ne oluyor o zaman? LBSG ya. Ya başlarım ya. Başlarım ya. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like alıp bir sonraki hoşçakalın, bay bay. Bu ne ya?